Merhaba arkadaşlar. Merhaba arkadaşlar. Yusuf Suresi Tefsir kitabı okumalarım devam ediyor. En son yedinci ayette kalmıştık. yedinci ayetten itibaren devam ediyorum. Lekat kane fi Yusuf ve ihvetihi ayetun lissailin. Kelimelerin anlamlarını okuyorum şimdi. Lekat kane fi Yusuf, andolsun doğrusu gerçek şu ki oldu Yusuf ve ihvetihi, kardeşleri, eş, dost, aynı bağla bağlı, birbirine bağlı. Ayet, ayetler, işaretler, delil, izler. Li el sailin, soran, arayan için, hakikatleri araştıran. Meali, doğrusu Yusuf ve kardeşlerinin hakikatlerini araştıranlar için işaretler vardır. Yusuf kıssasında Yusuf ve kardeşlerinin hakikatleri, kişinin kendi vücudundaki can boyutu ve bedendeki nitelikler boyutudur. Kitabın başlarında Yakup'un ve on iki oğul boyutunda Yusuf'un her bir kardeşini açıklamaya çalışmıştık. Bu kıssada binlerce yıl önce yaşamış bir Yusuf ve kardeşlerini aramaktan ziyade bunların karşılığını kendimizde bulmalıyız. İhvan kardeş anlamındadır. Aynı zamanda arkadaş, dost, yoldaş, aynı düşüncede olan, aynı duyguda olan gibi anlamlara da gelir. İhvan, ah, ahi, kardeş demektir. Kardeş nedir? Çok iyi düşünmeliyiz. Vücudumuzdaki kardeşlik boyutuyla aynı anne babadan gelen kardeşlik boyutu ve cümle varlığın birbiriyle kardeş oluşu iyi tefekkür edilmelidir. Dünyada tüm inanç gruplarında aynı inançta olanlar birbirlerini kardeş görmüşlerdir. Oysa cümle varlık birbiriyle kardeştir, bir denizin damlaları gibi. Eğer her bir varlığın diğer bir varlıkla olan bağını anlarsak, kardeşliğin ne demek olduğunu anlarız. Yusuf kıssasında tüm kardeşlerin sonunda Yusuf'a secde etmesi bu hakikate işaret eder. Her bir kardeşin secdede biri olması Allah'a olan bağlılık idrakidir.
Hazreti Muhammed veda hutbesinde herkesin birbiriyle kardeş olduğunu belirtmiştir. Ve tüm varlığın birbiriyle kardeş olduğunu anlayan İslam olmuş der. Veda hutbesinde kardeşlik bölümü şöyledir. İslam üzere yaşayan tüm varlığı bir kardeş bilir ve yaşantısını bu kardeşlik üzere yaşar. Vücutlarımızın sahibi birdir. Hepimizin kaynağı birdir. Hepimizin üflenen bir ruhtan bedenle, bedenlendiniz. Hepiniz topraktan şekillenip geldiniz. Birbirinizden asla üstün değilsiniz. Bir millet diğer bir milletten asla üstün değildir. Tenlerimizin renkleri farklı olsa da asla birbirinizden üstün değilsiniz. Sadece takva üzere olun, yani fenalardan sıkının, sakının, asla Allah'a ortak koşmayın. Hepiniz Allah'ın kulusunuz. Sorumluluklarınızı Allah'ın adaleti üzere, ilim üzere, eşitlik üzere yerine getiriniz. Kardeş, ahi, varlıkta hakka nazar edebilmektir. Kardeş, Muhammedi şuura ulaşabilmektir. Kardeş, varlığı tutan nuru hissedebilmektir. Yunus Emre kardeşliği bir ilahisinde çok güzel açıklamış. Suret topraktır diyeni gönlüm kabul etmez. Anı. Bu toprağın cevherini Hazrete irdirdüm ahi. Yani Yunus Emre'miz, Emre'miz bize diyor ki, toprağın suretinde kalma, toprağın cevheri olan nuru gör. Eğer o nuru görürsen her varlık sana kardeş olur ve sen her varlığa kardeş olarak davranırsın. Yunus Emre'miz başka bir şiirinde yetmiş iki millete aynı gözle bakmayan halka müderris olsa hakka asidir der. Her varlığa aynı gözle bakmamız gerektiğini belirtmiştir. Her vücudun sahibi olan, her vücudu her an ihata eden Allah'tır. Suretler farklı farklı olsa da özümüz birdir. İşte bu hakikati anlayan kardeşliğin ne olduğunu anlar.
Kardeşliğin ne olduğunu anlayan din, dil, ırk, millet ayrımı yapmaz. Kardeşliğin ne olduğunu anlamak ancak mümin olmakla mümkündür. Müminlik bir makamdır, emin olmak anlamına gelir. Yani müminlik halka, halkta hakka nazar etmenin şuurudur. Kur'an'da Hucurat Suresi onuncu ayette geçen müminler kardeştir çevirimi yerine mümin olanlar kardeşlik üzerinedir daha uygun geliyor. Yani müminlik makamına erişen her varlığın birbiriyle kardeş olduğunu anlar. Bizim vücudumuzda sonsuz hücre ve hücre içi hücreler vardır. Her bir hücre diğeriyle kardeştir. İşte varlık boyutunda da her varlık Allah'ın mevcudiyetiyle tutulmaktadır. Kardeşliğin ne olduğunu bulabilmek için müminlik makamına ulaşmak gerekir. Müminlik makamı halk makamıdır, Hazret makamıdır, şeriat makamıdır, nur makamıdır, Muhammed makamıdır. Mümin, iman, emin aynı kökten gelen kelimelerdir. İman, emin olmak demektir. Emin olan kişiye de mümin denir. İman, varlığın varoluşunu düşünüp varlıkta delillere dayalı sisteme ulaşmakla oluşur. Varlıktaki delillere ayet denir. Varlıktaki ayetleri, yani işaretleri, delilleri incelemek ve şahit olmakla iman oluşur. Mümin, emin olmak demektir. Yani haktan emin olan. Mümin olan her nereye bakarsa baksın varlıkta hakkın cemalini seyreder. Her nereye bakarsa baksın varlığın ardında varlığı tutan haktır şuurunda yaşar. Bir taşa, bir kuşa, bir ağaca baksa cümle varlıkta hakkın sonsuz tecellilerini seyreder. Ve cümle varlığın birbiriyle kardeş olduğunu anlar. Bir deryada sonsuz damla vardır. Her damla diğer damla ile kardeştir. Bir damla diğer damla ile birleşse yine bir damla olur. Çünkü aynı özde buluş, buluşmuşlardır. İşte kardeş aynı özde buluşan, hakta hak olan demektir. Yoksa İslam kardeşliği, Musevi kardeşliği, İsevi kardeşliği diye ayırmak doğru değildir. İslam makamına eren mümin kişidir.
O kişi de cümle varlığın aynı öz itibariyle kardeş olduğunu bilir. Maide suresi otuzuncu ayette bir kardeşin diğerini öldürmesi bahsi vardır. Maide suresi otuzuncu ayette sonra da o kendi hevasına uydu, kardeşini öldürmek için davrandı, sonra da onu öldürdü. Böylece hüsrana uğrayanlardan oldu, der. Yusuf kıssasında da kardeşlerin tarafından Yusuf'un öldürülme tartışması vardır. Yusuf'u öldürün ya da onu bir araziye bırakın. Kardeş diye adlandıranların birbirine zarar verme isteği, kardeşliğin ne olduğunu anlayamadıklarından dolayıdır. Kardeşlik hakikatinde birleşemediklerinden dolayıdır. Mümin olamadıklarından dolayıdır. Bir cehalet içinde olanlar, ceha-, cahilliklerini bilmeyenler, kardeşlikten çok kendi menfaatleri için hareket ederler. Adem kıssasında da Adem'in ikiz çocukları nedir konusunu düşünmemiz gerekir. Adem'den murat insanın ruh boyutudur. Havva'dan murat insanın ten boyutudur. Yani hevalar boyutudur. İşte insan vücudu Adem ve Havva'dan oluşmuştur. Yani ten ve candan oluşmuştur. Adem'in çocuklarının ikiz diye sunulması vücudumuzda olan ikiz duygulara işaret eder. Kişinin vücudunda olan ikiz duygular bedenin çocuklarıdır. İşte o ikiz duygulara, yani zıt duygulara örnek verirsek, iyilik kötülük, rahmet zulüm, sevgi nefret, tevazu gurur, barış savaş, mülayim sert, yufka yürekli gaddar, düzelten bozan, uysal asi, cömert cimri, çalışkan tembel, temizleyen kirleten, birleştirici fesat, aydınlık karanlık. Habil Kabil diye sunulan işaret, kişinin içindeki rahmete dayalı ve zulme dayalı duygulardır, doğuşlardır. Maide suresi yirmi yedinci ayette onlara Adem'in oğullarının hakikatlerinden bahset. Hani onlar hakka yakınlığı anlamak için bir yakınlık içinde olmuşlardı. Onlardan birinin hareketleri uygun, diğeri, diğerinin uygun değildi. Dedi ki, seni mutlaka öldüreceğim. Diğeri dedi ki, doğrusu ben sadece Allah'a yönelir, fenalıklardan sakınırım.
İşte bu ayette Yusuf ve kardeşlerinin hakikatlerini araştıranlar için işaretler vardır. Konusunu her iki yönlü düşünmeliyiz. Zahiren kardeşlik içinde olanlar ve aynı vücutta kardeşlik boyutu. Yusuf'u düşmanlık içinde olan, Yusuf'a düşmanlık içinde olan kardeşler boyutu, can boyutunu örten gafillik boyutu olarak düşünülebilir. Ahi kelimesinin de kardeş anlamına geldiğini belirtmiştik. Ahi kardeşliği nur kardeşliğidir. Nur suresi otuzuncu ayette nur ala nur buna işaret eder. Her varlık mutlaka nurun yansıyan boyutudur. Her varlık Allah'ın nuru ile kaplıdır. İşte kardeşlik makamına erenler birbirine secde halinde yaşarlar. Kardeşlik makamına erenler asla birbirine zarar vermezler. Birbirini aldatmazlar. Birbirinin sıkıntılarında o sıkıntıyı gidermek için koşarlar. Yaşantılarıyla Allah hakikatini hissettirirler. Yaşantılarıyla müminlik, İslam hakikatini hissettirirler. İşte Yusuf'un kardeşleri konusunu çok ama çok iyi anlamalıyız. Kardeşlik makamına ermeye çalışmalıyız. Yedinci ayet bitti. Sekizinci ayet okuyorum. İz kalu le Yusuf ve ehahu ehabbu ila ebint mint ve nahnu usbeh inne ebana lefi delalin mübin. Arapçasını Türkçesinden okuduğum için böyle okuyorum arkadaşlar. Şimdi kelimelerin anlamlarını okuyorum. İskale kalu le Yusuf ve Ebuhu dediler ki elbette Yusuf ve kardeşi. Ehabbu daha sevgili, merhametli, muhabbetli. İla ebina minna babamıza bizden. Ve nahnu usbeh biz, takım, grup, hizip, çokluk, daha çok topluluk. İnne ebana elbette muhakkak babamız.
Lefi delalin mübin, elbette içindedir yanılgı, hata, delalet apaçık. Meali, dediler ki babamız Yusuf ve kardeşini biz bir grup olduğumuz halde bizden daha çok seviyor. Elbette babamız apaçık bir hata içindedir. Bu ayet kıskançlık hissine vurgu yapar. Ayrıca muhabbetullah hissine vurgu yapar. Bu ayet kardeşlerin Yusuf'a karşı kıskançlık hissini belirtir. Bir baba, yani babalık makamına gelen kişinin kalbi evlatları için aynı derecede atar. Hatta sadece evlatları için değil, tüm insanlık için, tüm varlık için aynı derecede artar, atar. Birini az, diğerini çok sevmesi düşünülemez. Evlatları için gece gündüz çırpınır, onları, onların iyi kimselerden, başarılı kimselerden, ilim üzere, irfan üzere, adalet üzere olan kimselerden olmalarını ister. Yusuf kıssasında Yakup'un tüm evlatları için kalbinin nasıl attığını anlıyoruz. Mısır'a gittiğimizde, Mısır'a gittiğinizde dikkat edin. Hepiniz ayrı ayrı kapılardan girin öğüdü buna en güzel delildir. Her bir kişinin kendi alanında farklı farklı yetenekleri, gayretleri vardır. Yusuf'tan ise bir kemalat tecelli edecektir. Küçük bir çocuk iken varlık için soruları, davranışları, Allah hakikatini arayışları, onun gönlünde nasıl bir filizlenme olduğunun işaretidir. Bu ayette geçen hub kelimesi sevgi, muhabbet anlamına gelir. Habil kelimesinin de hub kelimesi kökünden geldiği düşünülür. Allah'ın hakikatlerine ancak ve ancak çocuk saflığına ulaşanlar adım atabilir. Çocuk saflığı anneden doğan çocuktaki o saf sevgidir. Anneden doğan çocuk en saflığıyla dünyaya gelir. O çocukta inanç, ibadet, ibadethane, giysi, örtü, örtü ayrımcılığı yoktur. O çocukta cinsiyet, millet, meslek ayrımcılığı yoktur. O çocukta kalp kırmak, hor görmek, kibir, gurur, benlik yoktur. O çocukta bilmişlik, kendini yüce görmek, inancını, yolunu yüce görmek yoktur. O çocukta nefret, kin, intikam, düşmanlık yoktur. O çocukta hasetlik, fesatlık, kötülük yapmak, kötülemek, kötü söz söylemek yoktur. O çocukta zengin, fakir, iyi, kötü, çirkin, güzel gibi ayrımcılıklar yoktur. İşte o çocuğun saf sevgisine ulaşmadan samimi sorgulama içinde olunamaz.
Çocuk saflığında sorgulanamayan, sorgulamayan hakikatle tanışamaz. Ayrımcılık olduğu müddetle, müddetçe tevhid şuuruna gelinemez. İşte o saf sevgiye ulaşmak için kıskançlık, ayrımcılık, yargılama, kibir, gurur, benlik, bilmişlik, üstünlük gibi duygular yok olmalıdır. Kin, nefret, öfke, kavga, intikam gibi duygular yok olmalıdır. Günahlar terk edilmeli, kul hakkına girilin, girilmemelidir. Çünkü saf sevgiye ulaşılmadan Allah'ın şehri olan vücudun enfüs boyutuna adım atılamaz. Sevgisiz olana kapı açılamaz. Açılmaz. Sevgisiz olana şeytan kapı açar, o da şeytanın hizmetkarı olur. İşte o çocuk sevgisine ulaşmak, Allah'ın hakikatlerini anlamaya hazır hale gelmektir. Hazreti Muhammed, Allah'a en yakın olan çocuklardır demiştir. Allah'ın egemenliğini bir çocuk gibi kabul etmeyen bu egemenliğe asla giremez. Hazreti İsa, Markos on, on üç on altı İncil'den. Yusuf Suresinin bu bölümünün ayetinde sunulan şu vurguyu yakalamalıyız. Sevginin getirdiği duygu birliktir, kardeşliktir. Kıskançlığın getirdiği durum ikiliktir, zulümdür. Kıskançlıkta kalan kardeşlik hakikatine eremez. Kabil'in Habil'i öldürme kıssasındaki vurgu kıskançlıktır, ben egosudur. Kıskançlık hissi ben egosundan ileri gelir, benim olmalı egosundan ileri gelir. Kıskançlık her varlığı tutan Allah'tır hakikatinden uzak olanlarda ortaya çıkar. Mülkün sahibinin Allah olduğunu bilen kişiler teslimiyet içinde olurlar ve onlar da bu benim, bu benim olmalı duygusundan uzaktırlar. Onlar paylaşımcı, yardımsever, birliktelik hissi üzerindedirler. Kıskançlık, hasetlik birlikte değerlendirilmemelidir, değerlendirilmelidir. Haset kişi fesat hale düşer. Fesat kişi de arabozuculuk, bozgunculuk, ikilik, hadde tecavüz etme durumuna düşer. Hazreti Muhammed'in kıskançlıkla ilgili çok güzel sözü vardır. Hasetten kaçının, çünkü o ateşin odununu yiyip tükettiği gibi bütün hayırları yer tüketir. Kıskançlık içinde olan kişi çevresine hayırdan çok şer aşılar. Felak suresinin muhteşem öğüdü hiçbir zaman unutmamalıdır.
Min şerri hasidin iza haset. Haset içinde olanın hasedi sadece şer üretir. İşte Yusuf suresinin bu ayetinde işaret edilen kıskançlık duygusunu çok iyi etüt etmeliyiz. Ve hub kelimesiyle işaret edilen sevgi, muhabbetullah duygusuna ulaşmalıyız. Ayette ayrıca işaret edilen gruplaşmanın nasıl bir tehlike arz ettiğine vurgu yapılmıştır. Gruplaşmak değil, birlik içinde olmaktır maksat. Allah şuurundan uzak olanlar fırkalara bölünürler, gruplaşırlar. Her varlıkta Allah'ın tecellilerini görenler, her varlığın ardında Allah'ın vechini görenler birlik üzere olurlar, secde makamına ererler. Evet, bugünlük de bu kadar arkadaşlar. Teşekkür ederim beni dinlediğiniz için. Bir sonraki okumamda görüşmek üzere.